Entel vehhab ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Olur musun?
Aziz kıymetli kardeşlerim, şu anda ilahi rahmet üzerimize iniyor zahiri itibarıyla.
İyi, yakın da sesi biraz.
Ama ümit ediyoruz, dua ediyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin rahmeti hayatımız boyunca üzerimizden eksik olmasın.
Amin.
Min ledunke rahme, yani katından bize bir rahmet ver ey Rabbimiz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ey Rabbimiz, bizi fıtrat dini olan, razı olduğun hayat nizamı olan İslam'la şereflendirdikten sonra kendi nefsimizin zaaflarından, şeytanın, şeytanlaşmış insan ve kurumların ayartmalarından etkilenerek topuklarımızın üzeri gerisin geriye cahiliyeye meyletme, dönme ihtimalini üzerimizden kaldır ya Rabbi.
Amin.
Bizi katından rahmetle destekle ya Rabbi. Vahhab olan sensin. Şimdi aziz kardeşlerim, biraz önce İsmail kardeşimle de böyle hasbihal ederken biz iki bin on yılında kara konvoyundaydık. Bazı kardeşlerimizle birlikte takriben yirmi dört günlük bir yolculuğumuz, bir seferimiz vardı. Benim hayatımda önemli evrelerden, kırılma noktalarından birisidir. Mısır Ariş Limanı'nda Mısır polisi orada kaldı ki Refah sınır kapısına çok yaklaşmışız. Yani kırk kilometrelik falan Allahu alem bir mesafe var. Bizi de bekliyorlar. Mısır polisi belirli araçlara el koymak istedi. Biz de dedik ki bunlar emanettir. Allahu alem yurt dışından gelenlerle birlikte yüz on beş civarında araba vardı. Arabalar, her şey bırakılacak. Gerisin geriye uçakla geri dönülecek. Ama çok meşakkatli bir yolculuktu ama inşallah ibadet hükmünde olduğunun ümidini taşıyorum kardeşler. bin yüz kilometre Akabe Limanı'ndan Lazkiye'ye bizi gerisin geriye döndürdüler. Neler yaşadık? Neler?
Ve orada bizi neredeyse Mısır polisi öldürecekti. İnanın abartı yapmıyorum. Tırla demir kapının olduğu yer kapatıldı. İçeriye dışarıdan müdahale olmasın diye bunlar polisleri, askerleri mancınıklarla taş getirdiler. Mancınıklarla. Ellerinde gaz spreyleri, çöl kumu, sopalar. Yani aklınız almayacak işkence. Yani adamlar kötü bir niyetle. Orada büyük bir arbede yaşandı. Bizden yaralananlar oldu. Onlardan yaralananlar oldu. Hatta bizden bazı kardeşler orada kayboldular. Nerede olduğu belli değil. Tabiri caizse böyle bir esir takası, yani savaşta böyle hani esirler takas ediliyormuş gibi. Adamlar tabii yaşadığımız orada mazi çok uzun. Yerde bizim kardeşlerimizin biraz karşı güç koyabilecek. Bizim elimizde de hiçbir şey yok. Kırkın üzerinde yaralımız var. Ve büyük bir saldırıya tekrar hazırlanıyorlar. Dünya kamuoyuna da bize irhabiyin, yani bunlar terörist olarak lanse edecekler. Ve orada Allahu alem, yani tabii biraz yüzleşiyorsunuz. Bazı tedirgin olduğunuz şeyler. Ama şuna emin olun, biz Gazze'ye girdiğimizde de bu ruhu yaşadık. Allah'tan gayrı kimseden korkmayın. Eğer bir insan Allah'tan hakkıyla korkar ise Allah Azze ve Celle o kimsenin kalbine diğer bütün korku, korkuları siler ve sadece kendi korkusunu yerleştirir. Hele bugün toplumun önünde hoca, kanaat önderi, alim, yazar, iddia taşıyanlar, kürsü sahipleri korkmayacaklar. Don Kişotluk yapalım demiyoruz. Onların ilahlarına sövelim demiyoruz. Hakaret edelim demiyoruz. Biz hakkımızı arayacağız. Her zeminde. Hakkımızı ararken hiçbir şart ve zeminde tağutlardan, zalimlerden, mücrimlerden himmet, ihtiram, medet beklentisi içerisine de girmeyeceğiz. Fıtri olan haklarımızı dile getireceğiz.
Gücümüz yetmiyor mu? Alemlerin Rabbi olan Allah'a iltica edeceğiz. Söyleyeceğiz, güç isteyeceğiz. Şimdi bakın aziz kardeşlerim, biz ümmeti Muhammed olarak son yüz yıldır tarihin sahnesinde yokuz. Bakın İdlib'de bir hareketlilik de yaşandı. Halep'e, Hama'ya doğru Münbiç. Bakalım Allah Azze ve Celle müminlerin ve mazlumların lehine neticelendirsin. Gerek uluslararası gerek yerel işbirlikçi tüm zalimlerin, mücrimlerin hesaplarını, planlarını bozsun. Hakkında bilgi sahibi olmadığımız konularda sükût edeceğiz. Bedel ödemiş insanlar üzerinden töhmet oluşturmayacağız. Ne olur ısrarla ben bunu birkaç yıldır kamuoyunda sürekli dillendirmeye çalışıyorum. İç meselemizi içeride çözeceğiz. Dış meseleyi dışarıda çözeceğiz. Oluşturacağımız gündemler mazlumlara, müminlere umut vermeli. Allah'ı razı etmeli. Bizim takvamızı, duruşumuzu, izzetimizi arttırmalı. Oluşturacağımız gündemler zalimleri, tağutları tedirgin etmeli. Onun için kendi durumumuzu arz ederken burada polyanacılık oynayalım demiyorum. Ama kendi sorunlarımızı içimizde çözeceğiz. Zalimlere malzeme vermeyeceğiz. Daha ortada henüz Risalet vahiy yokken bile meşhurdur, hepiniz bilirsiniz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın gençlik dönemidir Hılful Fudul süreci. Hılful Fudul'ü bugün Türkiye'ye çevirecek olursak Erdemliler İttifakı diyebiliriz. Yani vicdanın sesi diyebiliriz. İzzetli bir duruş diyebiliriz. Selim bir fıtratın feveranı diyebiliriz kardeşler. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bir insan müşrik olsa Allah'a tövbe ettiğinde o samimi bir tövbe yapmışsa bağışlayacağının, bağışlanacağının ümidini taşıyabiliriz. Tabii ki nihai hükmü Allah verecektir. Fakat bir kimse Allah'tan gelen hakkı ketmederse, ketmetmek ne demek biliyor musunuz? Hakkı gizlemek. Allah'tan geleni herhangi bir gerekçeyle gizleyen bir kimse, اَلَّذ۪ينَ يَكْتُمُونَ الْكِتَابِ, yani o Allah'tan gelen kitaptan, vahiyden geleni gizleyenler var ya, niye gizliyor?
Korkusu var, konumunu kaybetmek istemiyor, statüsünü kaybetmek istemiyor, toplumsal popülaritesini yitirmek istemiyor, güç sahipleriyle ters düşmek istemiyor vesaire vesaire. Hangi gerekçeyle olursa olsun bu kimse hakkı gizlediğinde, ketmettiğinde Allah Azze ve Celle bu kimsenin tevbesini üç şarta bağlıyor kardeşler. Bir, Allah'tan bağışlanma dileyecek. İki, o ketmettiğini kamuoyunda ilan edecek. Ve bunun üçüncüsü bundan dolayı tövbe edecek, Allah'a yönelecek. Dikkat ediyor musunuz? Allah bunu yapanlara ve yel'anuhullah lainun diyor. Allah bunlara lanet eder. Lanet etmeye muktedir olanlar da lanet eder. Allah'ın bir kuluna lanet etmesi ne demektir biliyor musunuz? Lanetin Türkçe karşılığı ilahi rahmetten ebedi mahrum olasın demek. Şeytana yakıştırılacak olan bir vasıftır. Şeytanlaşmış olan zihniyete. Bakın biz şu anda Gazze'de, orada da kış geliyor. Bak şurada biraz yağmur yağdı. Hemen çadırın altında toplandık. Oradaki kardeşlerimiz, mazlumlar, çadırlarına her an bombanın düşmesi tehdidiyle ilaç yok, yiyecek yok, içecek yok, barınak yok. Eminlik içerisinde mukim olabilecekleri bir yer yok. Ama ne var? Cennet var. Allah'ın rızası var. Bunlar bir imtihandır. Biz Gazze üzerinden imtihan ediliyoruz. Kaybetmek ve kazanmak izafidir. Gerçek kazanan o kimsedir ki Allah'ın canını mümin ve şehit olarak aldığı kimsedir. E şimdi biz güç sahiplerine yaranacağız diye bunca yaşanan haksızlığı, zulmü görmezlikten gelebilir miyiz kardeşler? İsmet Özel'in yıllar öncesinden bir kitabı vardı. Bizim gençlik dönemimizin kitaplarındandır. O dönemlerde bugünkü kadar zaten fazla kitaplar da yazılmazdı. Kitabın adı Valdo Sen Neden Burada Değilsin? İlginç bir kitap. Hapse düşüyor arkadaşı ve o arkadaşını ziyarete gittiğinde hapiste diyor ki işte Richard, sen niye buradasın? Niye düştün hapse? O da diyor ki Valdo sen neden burada değilsin?
Bir Rus yazarın sözü var. Binada otururken diyor, üç komşumu almaya geldiler, kimsenin haberi olmadı, ses çıkartmadı. Sağ tarafımdaki komşumu da aldılar, kimsenin sesi çıkmadı. Soldakini de aldılar, kimsenin sesi çıkmadı. Beni almaya geldiklerinde sesi çıkacak kimse kalmamıştı. Biz adil olacağız. Merhamet dilenmeyeceğiz. Ama haklı olduğumuz her konuda izzetli ve ilkeli olmak durumundayız. Vallahi korkmayın kardeşler. Ve biz bunca yaşanan açık zulümlere, açık tecritlere, baskılara, istibdatlara rağmen hala kendi aramızda hikmetsiz soyut tartışmalarla mevzi, zaman ve duygu düşünce kaybediyoruz. Aralarımız açılıyor. Oluşturacağımız gündemler zalimleri tedirgin etmeli, Allah'ı da razı etmelidir. Bu bağlamda şimdi burada vicdan gemisi bekletiliyor. Ama Siyonist Yahudilere her gün aralıksız gemiler gidiyor. Adamlar nasıl bir lobi kurmuşlar görüyor musunuz? Yani ben burada Siyonist Yahudi işgalcileri, ehli küfrü gözümüzde büyütecek bir cümle kurmaktan Allah'a sığınırım. Ama aziz kardeşlerim, biz ümmeti Muhammed'in o ezik ve silik yıllarının süreçlerinin bedelini ödüyoruz. Bizden sonrakilere bu bedeli ödetmememiz gerekiyor. Allah bizi yapacağımızla mükellef kılmıştır. Ama hayatı erdem ve izzetle yaşayabilmek için hayatın merkezinde rıza makamının Allah olduğu bilinciyle hareket etmek zorundayız. Bakın, insanlar bir futbol kulübünü tutuyorlar. Bir şikeye uğradığında, bir hakem hatası olduğunda, bir puanları kendilerince gasp edildiğini düşündüklerinde bütün kamuoyu, basın, gündem, yürüyüş, eylemler, ya bu adamlar batıl olan tercihlerinde bunları yapıyorlar. Bir solcuyu, bir Marksiz'i yine Kemalist sistem aldığında yüzlerce avukatlar hemen o mahkemenin yapılacağı adliyeye gidiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Bizim cemaatten mi, bizim dernekten mi, bizim mezhepten mi, bizim ekolden mi?
Sahiplenemiyoruz. Böyle olmaz. Ehli küfür bunu bildiği için bizleri paramparça etmişler. Bu bir Firavun taktiğidir. Firavun stratejisidir. Firavun İsrailoğullarını yönetmek için kamplara ayırmış, baskıyla, korkuyla, zaman zaman da kısmi nemalandırmayla ahmaklaştırmıştır. Zuhruf elli dörtte öyle diyor. Firavun kavmini ahmaklaştırmıştır. Şimdi aziz kardeşlerim, bir takım şeylere gücümüz yetmeyebilir. Gücümüzün yetmediğinden mesuliyetimiz ve mükellefiyetimiz yoktur. Ama gerçekten yaşanan bu sürece karşı duyarlılığımız, şahsiyetimiz, duruşumuz, izzeti, vallahi bunlar bizim imtihanlarımız. Yani kendi nefsime de diyorum, işte haftada on günde bir buraya gelerek vicdan rahatlatıyormuş, rolüne girme Ahmet Çocuk diyorum. Ama ben bunu önce kalbi olarak ne kadar gündem edebiliyorum, Allah'a ne kadar sesimi, sözümü yükseltebiliyorum. Olay, tekrarlıyorum, bir Gazze değildir sadece. Gazze önemli bir figürdür. Şunu da söyleyerek toparlamak istiyorum. Şu an yeryüzünde üç tane beldemiz var. Bu üç beldemizde Allah'ın razı olduğu bir hayat nizamı olmasa bile, ki biliyorsunuz bizim Kur'an-ı Kerim'den ve Sünnet-i Resulullah'tan öğrendiğimiz şudur. Eğer bir beldede Allah'ın ahkamı yürürlükte değilse, Allah'ın kanunları orada belirleyici değilse, orada hangi düşüncenin, ideolojinin, fırkanın yürürlükte olduğunun bir önemi yoktur. O sistem cahiliye sistemidir. Allah'ın ahkamının yürürlükte olmadığı her sistem cahiliye sistemidir. Cahiliyede mümin ve muvahhidce yaşamak da mümkündür. Şimdi bakın kardeşler, küresel emperyalist müşrikler ve onların uzantıları bizi ulusalcılar ve küreselciler diye dünyada böyle bir konsept oluşturdular ama şu an dünyayı Roma yönetiyor. Ulusalcıları da küreselcileri de tek merkezden kontrol eden Roma'dır aslında. Onun için ehli küfrün şu anda kaygısı ne biliyor musunuz? yirmi birinci yüzyılda onlara göre milenyum bilgi çağında İslam yaşanılır devlet sistemi haline dönüşmemelidir. Çünkü bugün ehli küfrün geldiği son nokta liberal demokrasidir. Kapitalist liberal demokrasidir. Bunun ötesinde argümanları kalmamıştır. İnsanlık tevhidi bekliyor. Adil, merhametli, mutedil sözleşmesini alemlerin Rabbi, Rabbi ile yapan müminleri, muvahhidleri bekliyor. Vallahi çağ bizim çağımız olacak kardeşler. Ve bu fıtratın da sesi olacak. Yeryüzünde Allah'ın ahkamı belirleyici olacak. Allah'ın ahkamının belirleyici olmadığı hiçbir sistemi kabul etmeyeceğiz. Dolayısıyla bugün Afganistan, İdlib ve Gazze Müslümanların biraz daha ehli, ehli küfürden, ehli zulümden, ehli istibdattan, ehli müşriklerden daha özgün, biraz daha diğer beldelere göre yaşanan yerlerdir. Ha buralarda ideal bir İslami otorite, hükümranlık, İslam devleti kurulmuştur iddiasında değiliz. Dua ediyoruz. Allah Azze ve Celle müminlere izzet yurtları nasip eylesin. Razı olacağı hayat nizamlarının kurulmasında Rabbim bizleri mimar eylesin. Bizleri amir eylesin. Bizleri bu işin hamalı hadimi eylesin kardeşler. Bu izzetli bir tercihtir. Bu ebedi kurtuluşun bir yoludur. Öyle olmasını ümit ediyoruz. Dolayısıyla bugün mesele sadece ne İdlib, Halep'tir, ne Gazze'dir, ne Afganistan'dır, ne Doğu Türkistan'dır, ne Patani'dir, ne Keşmir'dir, ne Moro'dur, ne Eritre'dir. Tabii ki biz yeryüzünün her bir coğrafyasında Allah'ın ahkamının yürürlükte olmasını, umudunu, duasını taşırız. Ama bu bir imtihandır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle dört tane Resul'e iktidar, güç, devlet nasip etmiştir. Bu bir amaç değildir. Amaç Allah'a kulluktur. Allah'a kulluktan hiçbir zeminde, hiçbir mekanda, hiçbir şartta taviz vermeyeceğiz. Ödün vermeyeceğiz. Çünkü Allah'la yaptığı anlaşmasını bozan kimsenin kazanacağı hiçbir şey kalmamıştır.
Umutlarımızı diri tutacağız. Allah varsa ümit vardır. Umudunu kaybedenin kaybedecek başka bir şeyi kalmamıştır. Bir insan tevhid üzere, iman üzere, sırat-ı müstakim üzere, müminlerin ve rasullerin yolu üzere olmadıktan sonra hangi yolda olduğunun çok da kıymeti harbiyesi yoktur kardeşlerim. Safları sık ve düzgün tutmalıyız. Yeryüzünün her bir coğrafyasındaki mazlumlar ve müminler için dua etmeliyiz. Zulümle ve tuğyanla hesaplaşacak günün özlemini, öfkesini, hasretini biriktirmeliyiz. Hiçbir şartta ve zeminde haksızlığa boyun eğmemeliyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Davud'da geçtiği üzere en büyük cihat hakkı zalime karşı hakkı haykırmaktır. Hiçbir zeminde taviz vermeyeceğiz. Zulümle uzlaşmayacağız. Ha netice elde eder miyiz? Zafer elde eder miyiz? İslami dava, İslami hareket, zafer ve başarı endeksli değil, istikamet, hidayet ve Allah'ı razı etme hareketidir. Allah bizi bu yolda müstakim kılsın kardeşlerim. Ve bugün yeryüzünde kendi rızası doğrultusunda mücadele ve mücahede eden tüm kullarına, tüm müminlere, tüm muvahhidlere, tüm mazlumlara en karib zamanda nusretini göndersin. Kardeşlerimizi ayaklarını, yüreklerini aziz dini üzere sabit kılsın. Zalimlerin, mücrimlerin tüm planlarını bozsun ve bizi de mümince yaşatıp katına mümin olarak alsın. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Eyvallah. Ee, var mı böyle müzakere etmemiz gereken soru?